Spend some time away, getting ready for the day you're born again. Spend some time alone, understand that soon you'll run with the wind. Alone again, alone.
Allah belanı versin. Allah belanı. Sarma yiyeceğim. 250 gram. Evet, kilomuz 103.8. Evet, şimdi üstümü değiştireceğim. Üstümü değiştirirken beslenmeye devam etmem lazım. Çünkü 16 saatte 16.000 kalori. Saat başına 1000 kalori. Hem böyle yatayım. Ay biraz bir dinleneyim dinleneyim yok. Dinlenirsek büyük ihtimal tamamlayamayacağız o yüzden. Fındık yiyorum. Miyav. Miyav miyav. Mikrofona. Ya 10 lira verdik mikrofona ya. 110 bin abone oldum. 10 TL ilk defa bir prodüksiyona bir şey harcadım. Bir konuş. Bir konuş şuna.
Dur, ne yapıyorsun Cemil?
Lütfen.
Dur sana, başım sıkıştı. Boğulacağım. Cemil, bırak şakayı.
Gittin ne oldu şimdi? Şerefsiz.
Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda kuru.
Yuh! Şu an başım dönüyor ve sanki orada benim elim kayıyor ve Tahtalıköy.
Yayalara bol şans. <laughs> Bugün ayın 20'si YouTube parası yattı. Onu çekmeye geldim şimdi.
Çaktım ateşi sesime, ateşi tenime.
Aldık, eve gidip yeme zamanı şimdi, hadi. 8000 kalori. Evet, 8000 kaloriyi gömerken bir şeylerle uğraşalım dedik. Ne var burada? NBA var. UEFA Euro 2004, PES 3, PES 5. PES 6 nerede lan? PES 6 şurada. CS, Metin 2, Among Us, Max Payne, Spider-Man, Hitman, GTA 5 var şurada. Age of Empires var. Euro Truck, Party Animals, Witcher, bir Hitman daha, Payday. Ananı avradını, uf. Ya biz yeni oyunlar oynamıyoruz. Böyle Valorant, Valorant saçma sapan şeyler oynamıyoruz. PES 5 çok iyi. PES 3, PES 5 bayağı iyi. PES 6'dan biraz sıkıldım. Oyundaki bütün algoritmaları ezberledim. Bas. Evet, Suudi Arabistan Japonya maçındayız. Tabii ki de rakibim Japonya. Her golde bir paket yiyeceğim. Şu an ilk paketimi yiyorum. Toplam işte kaç maçta 12 tane gol olursa bunların hepsi öyle bitecek.
Ay aydınlık sana yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım.
Evet. Kur'an çarpsın başım dönüyor. Ateş bastı. <clears throat> İğreniyorum şu an. Çok kötü. Çok pişmanım. 7 saatte 7 saatte yaklaşık 8000 kaloriyi. Yarısı bitti yani. Evet, vücudun böyle tepkiler vereceği belliydi zaten. Daha çok zamanım var bu arada. 16.000'in 8.000'ini aldım. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Böyle vücudumda bir karıncalanmalar bir şey oluyor falan. Şimdi kanalı yeni izleyenler bu ne lan falan diyecek. Herkesin ağzına bir samimiyet lafı düşmüş. Al sana samimiyet. Samimiyet budur. YouTube böyle rahat bir ortam olmalı yani. Ben bunları yansıtamayacaksam ne anlamı var? Televizyona program mı çekiyoruz? İğrenç mi iğrenç de değil. Hepimizin yaptığı şeyler hiç öyle. Ay ne yapıyorsun? Yemek yiyordum kustum, teşekkürler abi. Bundan sonra yemek yerken izlemeyeceğim. Oğlum zaten bir insan böyle bünyesi midesi sağlam olmalı. Ben sizi böyle güçlendirmek için yapıyorum bunları. Alsana genişten. İkimiz de çıkalım.
Uzun bir süreden sonra bir anıyla devam. Bayağı uzun bir süre sonra. Bu da geçen aklıma geldi. Çok değişik bir olay. Vebali ağır bir olay. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Seneyi hatırlamıyorum. 6. sınıftayım. Ortaokul. Tüpraş. İlköğretim okulu. Kocaeli. Belki vardır mezun olanlar falan. Neyse. Normal ilköğretimde, ortaokulda, lisede sabah bir içtima vardır. Herkes toplanır. Müdür rahat hazır ol, mazur ol bir şey der. İşte pazartesi İstiklal Marşı okunur, cuma çıkışta. Normal sıraya dizerler. Çok saçma soğukta moğukta. Öyle diziliyoruz. İlk 6'lar giriyor, 7'ler giriyor, 8'ler giriyor ya sırayla sınıflar. Herkes tıkış tıkış. Harbi çok saçma olaymış, şimdi fark ettim. Neyse. Gene her zaman gibi gidiyoruz. Bizim sınıf 6B miydi? Bir şeydi işte, neyse ne. En üst kattaydı, tamam mı? En üst kattaydı, 3. kattaydı. 3 katlı güzel bir okuldu. Yürüyoruz, 1. kata çıktık. Normal ben böyle efendi efendi yürüyorum. Normal. İşte o gün lan ödev var mıydı? Ödev yaptık mı falan onu düşünüyorum. Tam çıktım. Son 3. kata çıktık, tamam mı? Sınıf da direkt karşıda bizim. Şöyle hafif manevra yapıp giriyorsun. Lan tam kapıdan gireceğiz. Lan bir kız bir çığlığı bastı. Herkes tabii oraya. Kız ama çığlıktan sonra nasıl ağlıyor. Kızın adı ne olsun? Kızın adı Semiramis olsun. Şimdi vermeyeyim kesin, şimdi izliyordur izliyordur. Tanımıştır beni, takipçimdir. Utanır. Semiramis. Lan kız üstünü başını yırtıyor. Bir ağlıyor. Nasıl ağlamak ama böyle üst, yani anası babası ölmüş dersin. Çırpıyor, çığlıklar atıyor ve bu sürede bunlar olurken de bir çocuğa böyle saldırmaya çalışıyor. Kadın gücüyle. Hani kızlar çok güçlü değil ya özellikle o dönemlerde. Bu çocuğa vuruyor, üstünü başını yırtmaya çalışıyor. Herkes şokta. Kimsenin olduğunu bilmiyor. Çocuk da, çocuğun adı da Salihoviç olsun. İyi frikik kullanırdı. Çocuk da Allah belanı versin, çocuk böyle şok olmuş. Böyle penguen gibi. Tamam mı? Penguen gibi böyle bakıyor kıza. Çocuk ama korkmuş, şaşkın yani. Böyle duruyor. Hani birisi şoka girer, birini döversin ya. O da şoka girer. Hiç böyle hiçbir şey işlemez. Çocuk böyle duruyor. Biz de şok olduk. Allah Allah. Lan kız sonra cinnet geçirdi. Çocuğu mocuğu ayırdık. Kız başka yere gitti. Çocuk sınıfta kaldı. Çocuk böyle heykel gibi. Dilini falan yuttu. Taş kesildi. Ulan sonra o gün dağıldık. Kimse bilemedi bu olayın gizemini.
Kız gelmedi. Bir hafta 10 gün rapor aldı. Çocuk da böyle depresyona mepresyona girdi. Diyoruz ne oldu falan. Çocuk işte bilmiyorum birden saldırdı. Çocuk konuşmak istemiyor. Birden asosyalleşti ama. İntihar mintihar edecek sandık böyle. Norveç'e falan gitme hayalleri kurmaya başlamıştı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Neyse. Bu kızın velisi geldi. Kız hala okula gelmiyor. Kız dünyaya tripli yani böyle ne olduysa büyük bir merak konusu. Ulan düşünüyoruz, düşünüyoruz, teori üretiyoruz. İşte kızın içine cin girdi falan diyorduk o zamanlar. Meğersem neymiş? Bu olayın gerçekliğine inanmıyorum. Niye inanmıyorum biliyor musun? Salihovic'i tanıyorum. Çok iyi efendi bir çocuk. Asla böyle bir şey yapmaz. Asla böyle bir şey yapmaz. Kızın iddiası şu. Salihovic benim genital bölgemi o merdivenden çıkarken beni taciz etti diyor yani. Elledi melledi bir şey diyor. Ama benim teorim ne biliyor musunuz? Bak. Benim teorim merdivende çıkarken en fazla bak en fazla yemin billah ederim ki bu kadar kefilim o çocuğun şöyle yürüyoruz ya. Bak şöyle elini atıyorsun ya bak. Bak bu yürüme. En fazla eli gluteus maximus'una değmiştir. Bak gerçekten görmedim ama eminim. O çocuğun kesinlikle öyle taraklarda bezi yok. Zaten küçük çocuğuz lan. Öyle yani şey mi yapacak? Tövbe estağfurullah. Neyse o çocuk olayın aslı böyle çıktı. Kız asla gelmem falan triplerde mriplerde. Sonra olan Salihovic oldu. Kızın adı neydi? Allah belasını versin. Kızın takma adını unuttum. Semiramis. Heh. Semiramis için o çocuğun hayatını kararttılar. Çocuk gitti X aşağı. Kız şu an orospu. Çocuk da makine mühendisi. Yani gördüğünüz gibi adalet yerini buldu. Protein yemeyi unuttuk. Biftek, patates kızartması bayağı yedim. Burada az kaldı. Muz. Burada bir tane var. Aşağıdan gene 3-4 tane daha ekleyeceğim. Bunların ikisi zaten toplam 3000 kalori. Ama bunu yemeyeceğim. Bunu yiyeceğim. Bunda yaklaşık 1500-2000 full fıstık gideceğim. Buradan da bir 3000 alacağız. Bunları tazeleyeceğim. Su var. Kedi geldi. Kedi geldi gece konduya. Allah ayaklandı. Aa. Ah. Ya şerefsiz dokundun. Bak istediğinde üstünde durabiliyorsun. Oo. Oo. Allah.
Son 3000 kalori kaldı. Çok yoruldum. Şunu yiyeceğim. Telefonun şarjı bitiyor. Hiç çekmek için uğraşamayacağım. Son 3000 kalori. Bunu keyifle yerim ama tiksine tiksine yiyeceğim kesin. Yeter lan. 16.000 kalori mi yenir? Sen de kalk git lan buradan. Kalk git.
Я пришел дать эту песню.
Akrobasi yapma.